Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle birazcık sohbet edeceğiz. O yüzden kahvenizi, çayınızı almadıysanız alın da gelin. Hadi bekliyorum. <laughs> Yani birazdan beraber yapacağım sohbette kendinizi benim yerime koyabileceğiniz birçok şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu video benim için önemli. Ay, işte ben bunu yaşadım. Aa bu ben. Ben de bunu yaşıyorum. Aa ben de bu pozisyonda bulundum gibi böyle anlar olacağını düşünüyorum. Bunu da aslında şöyle fark ettim. Instagram'dan gelen DM'ler olsun, yüz yüze direkt soran öğrencilerim olsun ya da işte derslerden sonra konuştuğum insanlar olsun. Bu sorun diyeyim hatta gerçekten var. O yüzden bunları anlatırsam, böyle konuşursak, sohbet edersek güzel olur diye düşündüm. Daha konuşmak, tartışmak belki isterseniz de yorumlarda yazabilirsiniz. Onları okuyor olacağım. Bu söylediğim sorun benim önüme iki farklı şekilde geliyor. Bir tanesi iyi dille, bir tanesi kötü dille. Bu ne demek? İyi dille şöyle geliyor. Mesela annem babam izin vermiyor, dans edemiyorum. Ailem dansa sıcak bakmıyor. İşte ne bileyim erkek arkadaşım işte şort giyip sınıfa gelmeme izin vermiyor. İşte dans videosu çekiyor. Mesela ay bunu koymayın, paylaşmayın, erkek arkadaşım kızar. Annem babam görmesin sakın dansa geldiğimi gizli geldim. Ben sınava çalışıyorum, ailem çok kaygılı ama ben dans etmek istiyorum, ne yapmalıyım gibi gibi gelebiliyor. Kötü dille dediğimde benim senin gibi ailem yok, sen şanslısın tabii, oh ol dansçı, senin maddi problemin yok, o yüzden dansçı olmak kolay tabii, sendeki hayat bizde olsaydı gibi gibi, bunun bir sürü türevi var tabii. Bu şekilde iki farklı iyi ve kötü <laughs> olmak üzere ayırdım bunları. Karşıma çıkıyor. İkisini de anlıyorum ve bunları çok fazla böyle dikkate almazdım. Hani geliyor mesaj hani gibi olurdu ama aslında bakıyorum da bu gerçekten konuşulması gereken bir konu. Hatta aşılması gereken bir konu. Gerçi ülkemizde aşacak çok fazla başka problemlerimiz de var ama yine de bu <laughs> videoyu çekiyorum. İlk olarak şunu söyleyerek başlayayım. Şu an uzaktan göründüğü üzere ben her gün dans fabrikaya giden, dansçı hayatı yaşayan, belki çok fazla maddi olarak bir problemi olmayan, hani karnını doyurabilen, işte Kafasını koyacak bir evi olan. Bunların hepsi çünkü bence çok büyük lüks ve şükür edilmesi gereken şeyler. Böyle görünüyorum. Ailem her şeye izin veriyor. İşte istediğim zaman dans fabrikaya giriyorum. Saat gece istediğim saatte çıkıyorum. Kimse bana karışmıyor gibi görünüyor olabilir. Nasıl göründüğünü bilmiyorum. Hani böyle görünüyor ki insanlar bana hani sendeki hayat bizde olsa oho gibi yazabiliyorlar. Bu sorun bana geliyorsa bende bir takım cevaplar olduğu izlenimi veriyor hayatımdaki bir şeyler gibi düşündüm. Şunu söylemek isterim ki hiçbir şey böyle göründüğü gibi kolay değildi. Ben de hiçbir zaman ailem tarafından dans fabrikaya konulup dans et yavrum, sınavına da çalışmasan olur, okulun hiç önemli değil. Gece kaçta geldin gelmiyor musun? Tamam. Böyle bir hayat, böyle bir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı. Ben ailemi dansa iknaedebilmek için, ikna diyorum, savaş ya da işte kapıyı çekip çıkmaktan bahsetmiyorum. İkna edebilmem benim yıllarımı aldı ve hala tam başarabilmiş değilim. İşte size birkaç tane yaşadığım şeyi anlatmak istiyorum bu konuyla alakalı. Hem ailem tarafından hem arkadaşlarım tarafından ve nasıl reaksiyon verdiğimi anlatmak istiyorum. Ben dans fabrikaya arkadaşlarım 11. sınıfta girdim. 11. sınıfta tanıştım ve 11. sınıf en tehlikeli diye adlandıracağım sene. Çünkü bir sene sonra korkunç bir maratona giriyoruz. Ve bu arada şunu söylemek istiyorum. Hani dans genç yaşlarda başlanır genel olarak. 3 yaşından başlayan var, 20 yaşında da başlayan var ama bu süre içerisinde sizin sınava hazırlanmama şansınız yok. Yani dans eden, dans etmek isteyen herkes mutlaka hayatının bir döneminde sınava hazırlanıyor oluyor. Eğitim sistemimize teşekkür ediyorum. Sürekli liseye giriş sınavı, üniversiteye giriş sınavı, üniversite bir okul değiştirmeyi geçtim. Zaten sınavlar direkt. O yüzden Türkiye'de bu yaş grubundaysanız ve dans ya da herhangi bir spor neyse işte onu yapmak istiyorsanız sizin hayatınızın programlı olması gerekiyor. Hele de düzenli bir dans, bir hobi hayatı istiyorsanız geçmiş olsun. Sizin gerçekten düzenli, fedakar, özverili biri olmanız gerekiyor. Konuyu <laughs> çok dağıtmayayım, toparlayayım. Dans fabrikaya ben 11. sınıfta başladım dedim. Tam böyle üniversite sınavına hazırlanmaya başlandığı dönem. Yani iyi bir üniversiteyi kazanmak istiyorsanız zaten 11. sınıfta yavaştan çalışmaya başlıyorsunuz. Ben de çalışmaya başladım. Birkaç kere dans fabrikayı göstermiştim böyle çaktırmadan videolarını, uf dans var buraya mı gitsen falan diye. Pek olumlu bir tepki almamıştım ilk başta tabii ki. Hani normal ön yargı, hayatımızda daha dans yok. 18 yaşında akla tutulmaya hazır bir kız çocuğu var evde. Onu korumaya, onun iyiliğini isteyen bir aile var. Çok normal. Sonra ben dans fabrikaya gitmeye bir kere başardım. 11. sınıftayım ve haftada şöyle bir kere 2 haftada bir kere gidiyorum. Zaten 2 ders var. Biri normal, biri pratik. Pratik yok. Sadece normal ana derse izin alabiliyorum. Haftada bir, 2 haftada bir öyle bir gittim yavaştan. Ama her gittiğimde babam beni bekliyordu. Bayağı yukarı çıkıp izliyordu ne yaptığımızı, neler olduğunu, iletişimler, hangi kitle geliyor, nasıl bir insan topluluğu var. Her şeyi inceliyor kızını bıraktığı yerle ilgili bir fikir, yani çok normal. Ve babam beni gerçekten 2 saat izliyordu ve dersler, hani önce dans fabrika ya da dans dersi alanlar bilir. Derse girersin, koreografi alırsın, sonra videolar çekilir. Tabii ben şu an 2015'e sizi götürdüğüm için o zaman video yok. Telefonun o an işte kamerası varsa güzel. Benim yoktu. Black şey kullanıyordum, BlackBerry. Onun kamerası yoktu. Kamerası varsa bir arkadaşına verdiysen seni çektiyse çekti, çekmediyse çekmedi. Öyle videolar, videografırlar, ışıklar, mışıklar yok zaten. Babam da benim gruplara çıkmamı istemezdi pek. Hani koreografi öğren sonra eve gidelim. Hani niye yapıyorsun ki insanların önünde gibi düşünüyordu. Yine hak veriyorum, yani anlamaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi yepyeni bir mecra hayatımıza giriyor. Tanımaya çalışıyoruz, keşfetmeye çalışıyoruz. Ön yargılarımız var. Okey. İşte böyle bir git gel. Babam beni bekledi, bekledi. İşte bazen aşağıda bekliyordu, yukarıda beklemiyordu sınıf çok kalabalık olduğu zaman. Ders 7-9 mesela. 9'u çeyrek oldu mu benim telefonumda mesajlar, neredesin, neredesin, in aşağı, in aşağı, şey klasik. <laughs> Onları ben de bayağı bir yaşıyordum. Yani telefonuma bakmak bile istemiyordum. Hele bazen Ömer Hoca bizi oturtup böyle konuşma yapıyordu ve ders 9.30'a kadar falan uzuyordu. Ben böyle ter döküyordum. Çıkamıyordum sınıftan çünkü kızıyordu Ömer Hoca. Nereye gidiyorsun falan yapıyordu. Boncuk boncuk terliyordum. Ya diyordum ki beni bir şey yapmayacaklar, aşağıda bekliyorlar. Şu an böyle göz ucuyla telefonuma bakıyorum. Zaten arama şeyleri falan var. Bildirim, bildirim, bildirim. Böyle şeylikler geçiriyordum. Halbuki orada <laughs> bir şey de olduğu yok ama işte anlatacağız. Anlatacağız derdimizi. Chill, anlatacağız. Bu arada en kötü bardağı seçmişim, yonuk yonuk. Bu bardağı şey atmamak gerekiyormuş bulaşık makinesine ama ben attım ve bu hale geldi. Neyse. Ondan sonra 11. sınıf bu şekilde geçti. Zarla zorla ben dans fabrikaya gidiyorum. Azıcık geç kalınca mesajlar, işte bir daha gitmeyeceksinler bilmem ne, ite kaka ite kaka öyle bir seneyi geçirdik. 12. sınıfa geldi Melisa Kıran, geçmiş olsun. Dershaneye gidiyorum zaten. Bir öğlenci oluyorum, bir sabahçı oluyorum. Öğlenci olduğumda zaten dans fabrikaya gidemiyorum. Dersle çakışıyor. Sabahçı olduğumda da bittiğinde uçarak gidiyorum, geliyorum. Yani ayda 2 derse giriyorum. Sabahçı olduğum derslere, pratikler zaten yok. Bir gün şöyle bir şey oldu. Bizim saatlerimiz değişti ve ben 2 kere öğlenci oldum. <laughs> Yani 2 kere üst üste gidemedim ve Bunu öğrendiğim zaman dershanedeydim işte. Babamı aradım. Dedim ki baba bugün gidiyorum dershaneden erken çıkıyorum falan dedim. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim yani geçen hafta gitmedim, bu hafta da mı gitmeyeceğim dans fabrikaya? Zaten son ders kimya dedim. Kimyam çok iyi, erken çıkayım yetişirim. Bu arada kimya okuyorum. Kimyam gerçekten çok iyi. Neyse. Babam çok sinirlendi. Yani dans fabrikaya girdiğimden beri en çok sinirlendi. Ya sesinden o kadar sinirli olduğunu anlıyorum ki. Asla çıkmayacaksın oradan dedi. Yani ne demek dershaneden çıkmak istiyorum? Sen sınava hazırlanıyorsun, bir dalga mı geçiyorsun gibi böyle bir, tam kelimeleri hatırlamıyorum ama bu tarzda bir reaksiyon aldım. Ve bir de o günün şarkısı, bak hiç unutmuyorum, Beyoncé'nin Partition şarkısıydı. Yeni çıkmıştı o zaman. Ve Dans Fabrika'da sabahtan böyle şarkıları paylaşıyorlardı. Ben bütün gün o anı bekliyorum. Hani işte baba dedim, bütün hafta ben bu şarkıyı bekledim. En sevdiğim şarkı. Bir sonraki hafta gitmem ne olur falan diyorum. Asla izin vermedi ve ben de gitmedim. Ben ailemi dinlerim bu arada. Bana gitme dedilerse uzatmam. Çünkü git diyeceklerini biliyorum. Ve git dedikleri zaman şuram rahatken benim o danstan keyif alacağımı biliyorum. Ama kapıyı çarpıp çekip gitmek bence bir çözüm değil ve bence sizin için de olmamalı. Ondan sonra ben eve geldim. Bu arada dersi de hiç böyle şeyim, gıcığım ya, trip atacağım ya kendime hani, ama babama zarar veriyorum. Dersi dinlemiyorum. Hoca bir şey anlatıyor. Soruları böyle okumadan rastgele işaretliyorum. Hani çok büyük bravo Melisa. Hani şey yapacağım, canını acıtacağım ya babamın, sanki orada onu yapmamam onun şeyine. Neyse. Ondan sonra ben babama çok sinirliyim. Beni dershaneden alıyor babam. Benim surat 5 karış. Zaten o da hemen anlıyor neden 5 karış olduğunu ve diyor ki akşam bir konuşalım. Diyorum konuşalım. Şöyle bir anlaşma yapıyoruz. Bana diyorlar ki dans fabrikaya ayda 2 kere gidersin maksimum. Son 2 ay gitmezsin. <laughs> Antlaşma yapıyoruz yani. Elinden gelenin en iyisini yaparsan iyi bir üniversite kazanıp kazanmaman önemli değil. Elinden gelenin en iyisini yaparsan dans fabrikaya istediğin kadar gidebilirsin sınavdan sonra diyorlar. Ben bir etkilendim. Gerçekten etkilendim ve şu anda da mesela şey oldum. Bir hatırladım o günleri. Bu çok çok iyi bir iletişim yoluydu yani. Bu yani üniversiteyi kazanman önemli değil. Elinden gelenin en iyisini yapman önemli. Çok değerliydi benim için ve o kadar minnettar hissettim ki böyle bir şeyle geldikleri için. Bu beni çok motive etti ve gerçekten okey lan deyip okey lan dedim ve çalışmaya başladım. Gerçekten motive olarak. Belki bunu evladı olan bir anne baba izliyor. Hani bilmiyorum nasıl bir kitle şu an bu <laughs> videoyu izliyor. Yani biliyorum kitleyi tabii ki de de.
Bu çok iyiydi. Çok başarılı bir yaklaşımdı yani. Ve böyle devam etti. Tabii ki de arada kavgalar oluyor. Hani gitmeyeceksin, geç oldu, saat oldu, bilmem ne oldu dedik, bilmem ne, evet geldim ders yapma. Yani öyle ufak tefek şeyleri geçiyorum. Onlar aşılmayacak şeyler değiller. Ve üniversite sınavına kadar gerçekten ben böyle tam gaz motive çalıştım sınava. Çok yorucuydu. Gerçekten içimde bir şeylerin kıpırdadığını, içimden bir ses dansın hayatımda daha büyük yer kaplayacağını söylüyordu, biliyordum, hissediyordum ama yine de çalıştım. Çünkü şu konuda çok mantıklı yani. Hani elinde altın bileziğin olması, olur da hayatta başına bir şey gelir, hayatın çok sürprizlerle dolu olduğu ve her zaman böyle emin adımlarla ilerlemem. Bunlar çok mantıklı geliyor bana. Yani gayet smart şeyler, hayatını riske atma, yani risk al ama hani bastığın yeri de bir gör yani gibisinden. Neyse, ben üniversite sınavına girdim. Güzel de geçtim. Gayet güzel. Çok şükür güzel de kazandım okulumu. Okumaya başladım. Zaten benim üniversite sınavım 1'de bitiyordu. 4'te de Ömer Hoca'nın dersi vardı. Ben 4'te o dersteydim. O derste aldığım keyfi zaten size anlatamam. Neyse, bunlar başka bir konu. Ben artık her derse gidiyorum. Pratiğe de giriyorum. Lükse bak. Tabii birkaç tane işe mişe de gitmeye başladım hani ufaktan. O zaman da pandemi yok. Dersler 10.30-11'de biter. Provalar 12'lerde başlar. Sabah 2-3'e kadar sürer. Öyleydi eskiden. Ben tabii böyle işlere mişlere gidince provaları da 4-5 tane oluyor bunların. Bu sefer level 2 <laughs> problemleri başladı. Eve geç gelme. Şimdi bu büyük bir problem. Hani tamam, üniversiteyi kazandık, beni bıraktılar, ben güzel güzel dansımı ediyorum ama bu kız eve geç geliyor. Saat 2 oluyor, 3 oluyor, evde yok. Nasıl geliyor? Babam alıyor ama babam işe gidiyor, adam uykusuz kalıyor. Annem diyor ki sen her gece böyle gelmeye devam edersen bu adam uyumuyor, kaza yapacak diyor. Şimdi ben de bir korkuyorum falan. Gelme diyorum, taksiyle gidip gelsem dünyanın parası tutuyor. Geç gelme problemlerimiz başladı evde. Şimdi düşünün, dansa çok yüksek bir kız var evde ve gördükleri izlenim şu: bu kız dansçı olursa bir hayat düzeni olmayacak. Kaçta girdiği ve kaçta çıktığı belli olmayacak. Tehlikeli bir saat, gece 1-2 ne yani, hani yanında kimse yok. Kimse onun eve nasıl gideceğini düşünmüyor. Bu kızın geleceği böyle olmaz. Bu kadar düzensiz ilerlemez ama fıstık gibi 9-5 bir işe girse oh ne güzel. Böyle bir düşünce var kafalarında. Bu da haklı bu arada, yanlış değil. Hani 18 yaşındayım ben. Üniversitede okuyorum. Geç saatler yani, bir gece değil, iki gece değil, geç saatler yani tehlikeli. Bir aile endişelenir. It's okay.
Ondan sonra babam beni bir kahve içmeye çıkardı. Böyle hiç unutmuyorum, kahve dünyasına gittik hatta. Bu arada kahvenizi içiyorsunuz değil mi? Kahve dünyasına gittik. Kahve içiyoruz. İşte konuşuyoruz. Babam bir anda dedi ki Melisa sen dans etmesen olmaz mı? Ben şimdi böyle bir şey oldum. Nasıl yani? Yolundaydı. Ben üniversiteyi kazanacaktım. Her şey yoluna girecekti. Bu arada bu söylediklerim 3 gün değil. 11. sınıf, 12. sınıf. Ben şu an üniversite 3'e geldim. Bir 5 yıl oldu. 5. Dile kolay. Dedim nasıl dans etmez? Nasıl yani? Yani dans et tabii ki. Dansta bir şey diyemem. Ya da dans fabrikaya git tabii ki. Hani hobi olarak ama yapsan, böyle işlere mişlere gitmesen, hani bu kadar fazla olmasa hayatında. Çünkü biraz mesleğe doğru kayıyor gibi bir izlenim aldık. Olmaz mı dedi. Hani dans hayatının merkezine geliyor şu anda. Böyle olmasa olmaz mı dedi. Ben dedim ki baba dedim yani şu ana kadar birçok yapma dediğin şeyi yapmadım ve birçok şeyden fedakarlık ederim senin için. Senin benim hayatımda, benim geleceğime dair benim göremediğim şeyleri görmene güvenirim. Senin fikirlerine sonsuz saygım var. Ama benden her şeyi iste ama bunu isteme dedim. Ya bunu benden isteme dedim. Ne olur yani dedim. Çünkü bu masadan kalktığımızda sen fikrini değiştirmemiş olursan ben gerçekten bırakırım dansı dedim. Yapma ama bunu bana dedim. Bak çok seviyorum dedim. Sevdiğim şey hayatımın sonuna kadar vaktimi, emeğimi, her şeyimi harcamak istiyorum ve çok başarılı olacağıma, evlatların eğitimine değer veren ailelere dansla da hayatta kalınabileceğine, dansın da çok, dans sanatçılığının çok yüce bir meslek olduğunu kanıtlayacağım dedim. Ama bana izin vermen lazım. Belki de çok büyük bir şeyin önüne geçiyorsun dedim. Böyle bir konuşma geçti aramızda. Babam durdu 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 düşündü ve el sıkıştık. Tamam dedi. Arkandayım, izliyorum, farkındayım. Go dedi. Ben böyle bir derin nefes aldım. Dedim ki yani ucuz atlattık. Guys, neden bunu anlattım? Çünkü ailelerimiz bizim için endişeleniyorlar. Bu çok normal bir şey. Eğer onlara bir şeyi kanıtlamak, ikna etmek ve hiç fikirlerin olmadığı yeni bir şey konusunda işte bir şeylerin keşfetmesini istiyorsanız onların göstermeniz gerekli. Çok sağlıklı iletişim kurmanız gerekli. Güven problemi yaşamamanız gerekli. Güven problemi ile ilgili bir şey anlatacağım size. Ben yine bir gün 12, 11. sınıftayım o zaman da. Çok bir derse gitmek istiyordum. İzin almadan çıktım bir kere evden. Derse gidiyorum, minibüse mesaj attım. Ben gidiyorum, çok istiyorum gitmek. Siz pratik dersine izin vermiyorsunuz. Asıl pratik dersleri en önemlisi. İkinci kere herkes alıyor, herkes iyi yapıyor, ben yapamıyorum filan.
Gibi böyle sinirleniyordum. Minibüse bindim. Bayağı gidiyorum dans fabrikaya izin almadan, ilk izin almadan gidişim filandı. Ondan sonra hayır dedi babam, nereye pratik derslerine gitmiyoruz dedi. Öyle bir şey yok dedi. Yani ben izin vermiyorum. Benim gönlüm gitmemden yana değil dedi. Ben gitsem giderim mesela, yani niye gitmeyeyim ki? Ama geri döndüm. Ben çok fazla minibüsten, otobüsten geri döndüm. Çünkü onların onayı olmadan, onların şuradan izni olmadan ben keyif alamıyorum ki. Alamıyorum yani ettiğim danstan. O adam, o kadın benim kötülüğümü istemiyorlar. Çok belli bu yani. Onlar orada bir şey içleri rahat etmezken ben orada rahat olamıyorum, yapamıyorum. Ve keyif aldığım asıl nokta onların gözlerinin içine bakıp onların da içine sindiği, onların da benimle, benim verdiğim kararlarla sonuna kadar gurur duydukları an. O zaman ben mutlu olabiliyorum işte. Ve bence bunu yakalamanız çok önemli. O konuşmadan sonra benim hayatım gerçekten değişti. Babam bana çok farklı bir derecede güvenmeye başladı. Gerçekten böyle bir güven hissettim ve o gün bugündür bir daha dansı hayatımdan çıkmasıyla ilgili bir problem yaşamadık. Ufak tefek tartışmalarımız tabii oluyor ama konusunu aşacak kadar ya da paylaşmama gerek olacak kadar önemli şeyler değil. Ben yaklaşık olarak 7 senedir dans fabrikaya gidiyorum 2015'ten beri. 2015, 2010, 2017, 2018, 2019, 2021. 6-6,5 senedir yaklaşık olarak dans fabrikaya gidiyorum. Hala işte zaten beni eğer takip ediyorsanız görüyorsunuzdur hayatımı. Ve size şeyi hiç anlatmadım mesela, bilmiyorum fark ettiniz mi ama arkadaş kısmıyla alakalı. Bence aile çok üst bir yerde ve arkadaşlar onun hemen altında bile gelse yine arasında çok büyük bir mesafe var. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı güzel seçin. Hiç kimse ama hiç kimse sizi hayallerinizden uzaklaştıramaz. Değer verdiğiniz insanları ikna edebilirsiniz. Arkadaşlarınızı güzel seçin. Eğer arkadaşınız sizin yaptığınız işte sizin kadar heyecanlanmıyorsa gerçekten arkadaşınız olduğundan emin olun. Arkadaşınız gibi görünüp aslında çok farklı şeyler düşünen kişiler olabilir hayatınızda. Çünkü hiçbir arkadaş öyle davranmaz. Yani sizin kötülüğünüzü istemez. Tabii ki de yolunda gitmeyen bir şeyler varsa sizi uyarır ama sanat yapmak istediğinizde sizi desteklemiyorsa bence burada büyük bir problem var. Çünkü sanat kösteklenecek değil, desteklenecek bir şeydir bence. Ve hayatınızda bulunmasından gurur duymayan birileri varsa bence kesinlikle bunları gözden geçirmelisiniz. Ben arkadaş çevremi çok fazla dinlemedim yani. Zaten fark ettiyseniz problemlerim genellikle aile tarafımda oldu. Çünkü onlar benim için çok değerli. Ama arkadaş eğer hani bana laga luga yapıyorsa ben şey olurum.
Yani ben bunu seviyorum. Benim sevdiğim şeye saygı duymuyorsan bana da saygı duymuyorsundur. Ben böyle bakıyorum olaya. Arkadaş konusunda o yüzden çok seçiciyimdir. Çok yakın arkadaşım zaten çok az yani. Elim parmağım sayısını geçmez. Bayağı bir konudan konuya atladım galiba ama hani mümkün olduğunca şey tutmaya çalıştım. Hani benim ailemle aramdaki bu dans sürecini nasıl atlattığımı, neler yaşadığımı anlatmaya çalıştım ve gerçekten amacım da sohbet etmekti. Öyle bir sohbet etmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Belki sohbet etmek istediğiniz konular varsa yazabilirsiniz. Onlar hakkında da sohbet ederiz. Teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz çok wow yani. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Kanalımı dans etmek isteyen herkese ilham olsun diye kullanıyorum. Bazen işlerimin arka sahnelerini, backstage'lerini, ders videolarımı, işte bazen vloglarımı ya da böyle sohbet videoları paylaşmaya çalışıyorum. Kanalımın amacı tamamen bu. O yüzden olmasını istediğiniz şeyleri yazarsanız çok sevinirim yani. Şekil veriyorum kanalıma da aynı zamanda. Teşekkür ederim tekrardan bu videoyu izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kahvenizi içtiniz inşallah bu arada. O zaman ben de bir yudum alayım. Afiyet olsun. Görüşürüz.